İki yıl önceydi. Hanım kardeşlerimiz bir gün beni çağırdılar, gösterdiler oradaki sıkıntıyı. Abdest alamıyoruz, sorunumuz var dediler. O gün karar verdim. Dedim ki buranın maneviyatını arttırmamız için güzel bir cami kazandıralım Kazak Gölü'müze dedik. Arkadaşlarla toplandık. Kendi imkanlarımızla önce bir harfiyatını aldık, başladık. Çok şükür bugün çok güzel, şirin bir camiye kavuştuk. Birçok arkadaşımız katkı verdi. Meclis üyelerimiz, belediye personelimiz, hayırseverlerimiz. Allah hepsinden razı olsun. Hocamın da ifade ettiği gibi Allah'ın evini inananlar yaptırır düşüncesiyle bizler burada güzellik katmaya çalıştık. İnanıyorum ki bu cami buranın iklimini de değiştirecek. Daha ailevi bir yer olacağına inanıyorum. Bu cami vesilesiyle bunun başlangıcı olacağına inanıyorum. Hepimizin buraya sahip çıkmasını istiyorum. Sayın Müftüm'den özellikle buraya bir tane kadrolu bir imam istedim. İnşallah ilerleyen zamanda kadrolu sürekli görev yapacak bir hocamız olur. Hayırlı olmasını diliyorum. Camimizin anahtarını da Sayın Müftüme teslim ediyorum efendim.